Şimdi arabanın avansını ayarlayacağım. Emme eksantrik kasnağı üzerinden yapılıyor bu ayar. Gördüğünüz üzere ayar geride biraz. Eksi avansta gözükmesi gerekiyor. Zaten bilgisayara baktığımda da eksi değer gözüküyordu. Eksi 2.9 gözüküyordu. En iyi ayar 0 ve 0,5 olarak, yarım olarak kaynaklarda gözüküyor. Şimdi ben bu değerin en sağlıklı ölçü 85 derece, 80 derece ve üzeri olarak yazıyor kaynaklarda. Şimdi motor sıcakken bir bakacağım avansına. Sonra da ayar yapıldıktan sonra bir daha bir bakacağız. Böyle marş alırken geç alma var. Evet. Şimdi avans değeri eksi 2.9. Su sıcaklığına bakalım. Su sıcaklığı 76 derece. 12. ayda olduğumuz için su sıcaklığını bir türlü 80 derecelere getiremedim ama muhtemelen doğru da ölçüyordur. Şimdi yeniden bir düzeltme yapacağım. Sonra bir daha bir bakacağım. Ayarda değişim var mı? Şimdi bu 13'lük 3 civatayı gevşettim. Bu şekilde rahat hareket edecek şekilde gevşemesi gerekiyor. Şu an gevşediler. Evet, şimdi şöyle. Radyatöre doğru arabadan ayar esnettiğimizde avans artı yönde değişmesi gerekiyor. Şimdi bir miktar değiştireceğim. Fazla oldu. Bunu biraz geri alacağım. Sonra yeniden değerlere bakacağım. Şimdi avansı ortalama bir miktar artı yönde değiştirdim. Vakumdan yeniden bağlandığım kısımları göstereyim. Sonra yeniden marşa basacağız.
Efendim oğlum. YouTube izleyemezsin oğlum ama videoyu YouTube'a atarsam sonra izlersin. Evet. Su sıcaklığı. 5. kanalda mıydı? Evet. Şimdi avans bu şekilde. Marşın da bir nasıl bastığına bakalım. Ses olalım. Evet. Yakıt değeri bir miktar anlık tüketim yükseldi. Avans artı 6.9'a çıktı. Yani çok fazla ilerlemişiz. Bunu 0.5'u demek ki çok küçük adımlarla hareket ettireceğiz, bulacağız. Evet. Şimdi birkaç kez gittim, ayar yaptım. 6'ya çıktı, 4'e indi, 2'ye indi. Sonra eksi 0.5 oldu derken hassas ayar yapmak gerekiyor. Şimdi hassas bir ayar yaptım. Yani son halini paylaşacağım. Marş basması bu şekilde oldu. Biraz geç alıyor. Ama avans değeri şu an kabul edilen en ideal derecede. Yakıt ayarı ile ilgili biraz daha bir ayar yapacağım. Emme manifoldu tarafından yapılan ayar avans ayarı. Yani aslında bu avans ayarı benzinli motorlardaki gibi avans ayarı değilmiş. PD motorlarda bu pistonun üst ölü noktasının senkronizasyonu. Yani üst ölü noktada pompa enjektör vuruşunu yaptığı için bu iki hareketin senkronizasyonu yapmak için bu ayar varmış. Neden sabit değil de böyle hareketli bir ayar var? Yani madem böyle en ideal ayar 0.5, neden fabrika bunu 0.5'ta ayarlayıp sabit bir kasnak yapmamış diye sordum. Bu konuda da çok fazla yapay zekadan, ChatGPT'den destek aldım işin açığı. Yani biraz o aydınlattı. Tabi bazı bilemediği şeyler oldu. Emme tarafı sabit kasnaktır, egzoz tarafından ayarlanır şeklinde anlattı bana ama araştırmalarım sonucu bulduğumda emme tarafından avans, egzoz tarafından yakıt değeri ayarlanıyormuş. Bu da zamanla yani şimdi en ideal avans ayarı bu. Ama zamanla kayışın sünmesinden vesaire durumlardan oluşan kaybı tolere etmek için bunlar ayarlı kasnak şeklinde dizayn edilmiş. Şu an için mesela en iyi ayar bu. Yalnız marş basmam biraz zayıfladı diğerine göre. Yani çok sıkı şekilde marş basmıyor. Belki yakıt ayarı ile ilgili bir durum olabilir. Ona bakacağım şimdi. Biraz onun için böyle bir teknik ayar yok. Yani anlık tüketimde 1.1'lere çıkıyor. 0.6-0.7'ye düşüyor. Bu burayı etkiliyor. Yakıt tüketimini etkiliyor bu ayar. Ona biraz bakacağım. İyi bir ayar tutturmaya çalışacağım. Şu an için avans ayarını En ideal dereceye getirmiş gözüküyoruz. Aslında bunu ben bir sıfır, tamamıyla sıfıra bir getirmeye çalışacağım. Bir marş basmada farklılık olacak mı? Bir ona bakacağım. Ondan sonra yakıt ayarıyla oynayacağım. Şimdi avans ayarını elektronik ortamda gördüğümüz için derece olarak istenilen gibi ayarladım. Ama yakıt ayarı ile ilgili biraz kulak ayarı diyeyim. O şekilde bir ayar yaptım. Şimdi avans sıfır noktasını aşağı yukarı burada sıfırlandığında buldu. Ama burası çok hassas. Mutlaka vakumla bakılması gerekiyor. Yakıt tüketim ayarını da buradan ayarladım. Yine o da sıfır noktasına yakın ama yani her marşta aynı tepkiyi vermedi gibi. Sanki biraz böyle arabaya bindikten sonra, yani sürdükten sonra biraz daha böyle bir rahatlayacak gibi gördüm. Şu malzemelerimizi bir bagaja atalım. Bir marş yapıp dolaşalım. Şimdi burada bir şey kaldı mı? Görünürde yok. Şimdi bir marşa basacağım. Anlık tüketimi ve sesi duyun. Evet. Aslında bu anlık tüketim biraz birlere çıkıyor, biraz yüksek. Yani bunun 0.8 ayarında olmasını isterdim ama sanki biraz da soğudu motor. Isınınca düşeceğini düşünüyorum. Vakumdan yeniden bir hem nereden hangi kanaldan baktığımızı göstereyim. Şimdi şu şekilde PD motorlarda motor kısmına girdikten sonra Meas Blocks yazıyor. Dördüncü kanal. Torsion Value. Evet, bu. Krank açısı. Şu an sıfır konumunda. En ideal derecede. Yakıtla ilgili bir yer daha vardı bakılacak da. O fırtına çıktı anam burada. Şimdilik onu göz ardı ettim. Biraz da şey gibi. Yakıt kısmını biraz sürerek tecrübe etmem gerekiyor gibi kafamda bir algı var. Anlık tüketim 0.8'lerde motor ısındı. Bir yeniden bir marş yapayım. Kapattım. Açtım.
Çok sarsıntısız, rahat bir şekilde marş bastığı, hiçbir titreşim olmadı gerçekten. Bayağı fark etti. Dışarıda çok rüzgar var. Ses alamıyor olabilirsiniz ama evet. Gerçekten arabanın çalışması çok yumuşadı.